Bağımlılık tedavisinde implant uygulaması nedir?
Şimdi bağımlılık tedavisinde başvurduğumuz yöntemlerden birisi dedik ki farmakoterapidir. Böyle durumlarda ya oral ilaçlar, yani ağızdan ilaçlar kullanılacak veya buna uygun olmayan kişilerde depo ilaçlar dediğimiz implant tedavisinde de kullandığımız ilaçlar var. Bunlar çoğu zaman oral olan ilaçların depo formlarıdır. İmplant uygulaması bazı maddelerin tedavisinde kullanılıyor. Yani mucizevi bir şey değil, onu bilmek gerekiyor. Her madde kullanıldığında implanta başvurmamak gerekiyor. Doktorun bunu önermesi ve o doğrultuda devam etmesi lazım. Burada ne yapılıyor? Esasında ilaç cilt altına yerleştiriliyor. Bu cilt altında tabii ki o kanda belirli bir seviyeye kadar çıkabiliyor ve 3 aylık periyotlarla mutlaka yenilenmesi gerekiyor. Kanda belirli miktarda kalan bu ilaç madde kullanıldığı zaman maddenin kafa yapıcı etkilerini önleyebiliyor veya maddeye karşı duyulan aşermeyi ya da craving dediğimiz şeyi engelleyebiliyor veya azaltabiliyor. Bu bakımdan implant bizim tedavide kullandığımız ve yarar gördüğümüz seçeneklerden bir tanesi.